Sevgili Hacı Alili hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerine mührünü vuran çok önemli bir kongreye ev sahipliği yapmış bir vatan toprağında. Ozanlar Üstadı Aşık Veysel'in ata toprağındayız. Evet, Sivas'tayız. Ve bu tarihi ilimizde Hacı Ali köyündeyiz. Sarı rengin hakim olduğu bu toprağa bakın bu güzel köyde. Buradan dünyaya bakan sanır ki sapsarı bir dünya bu dünya. Sanki sarıdan bir sonsuzluk. Tam tabloluk bir manzara bu. Dalıp gider tabloyu seyreden. Koyu ormanların manzarası ayrı, boz başlı dağlarınki ayrı, bu sarı topraklarınki ayrı güzel. Memleketimizin her hali, her bir iklimi güzel. Dünya güzel. Bu köy ilk defa gören bizleri hayran bıraktı kendine. Ya kökleri burada olan Hacı Ali köylüler ne yapsın? Gurbette olanlar? İşte biz bunun bilincinde İstanbul Ümraniye'de yaşamakta olan Hacı Ali köylüler için buradayız. Onların gözlerinden gezeceğiz bugün bu güzel köyü.
Daha köye girişte Murat Töredi Erdemir Hayratı karşılıyor bizi. Ne güzel. 2019 yılında yaptırılmış bu çeşme. Yaptıranın hayrı kabul olsun. Hemen içelim suyundan. Bakalım tadına ve ferah ferah gezelim Hacı Ali köyünü. Köyde sohbet de edeceğiz tabii ki. Öyleyse ilk olarak Sami Çaykara abimizle konuşalım. 1965 doğumlu abimiz. İlkokuldan sonra İstanbul'a gurbete gitmiş. 3 çocuğu, 3 de torunu olmuş abimizin. Abicim, ilkokulu burada okuduğuna göre bir anlatır mısın bize? Nasıldı o zamanlar Hacı Ali köyünde öğrenci olmak?
Vallahi çok iyiydi o zaman. Eğitimimiz burada aynı ortaokul şeyi gibiydi. 30'a yakın öğrenci vardı.
Köyün eski zamanları hakkında bilgi verir misiniz bize?
Benim ilkokul zamanlarımızda köyümüz yani 25-30 hane vardı. Küçüktük, kuzuları yayardık. Boş gezerdik. Yani ekin zamanı ekine falan giderdik. Ufak tefek şeylerimizi yapıyorduk yani. Büyüklerimiz ne derse. Gaz ışığında duruyorduk. Yani fener, löküs gibi şeylerle duruyorduk. Elektrik yoktu. Yol, doğru düzgün yol yoktu. Su yoktu. Yani şu anda Allah'a şükürler olsun. Evlerimizde elektriğimiz var, suyumuz var, yolumuz var.
Teşekkür ederiz abicim bu sıcak sohbetin için. Başka sohbetlerimiz de olacak elbet. Ama şimdi biraz daha keşfedelim köyümüzü. Bu güzel köyün sürüsüne bakar mısınız? Bu boz dağların rengini çalmışlar. Çok güzel bir görüntü bu. Göç bu yok olup gitmiş evlerde gösteriyor kendini. Yaşayanı gitmiş, virane olmuş evler bunlar. Bu evin odaları ise şimdi bir bahçe olmuş. Burası Tatlıpınar Çeşmesi. Nice çeşmebaşı sohbetinin yapıldığı yer.
Yavukluların buluştuğu yer. Ne anılar saklıdır sende kim bilir, değil mi Çeşme? Şimdi ise Arif Erdemir'le sohbet edelim. 1984 doğumlu kendisi. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyormuş şu anda köyde. Bize köyünüz hakkında neler söyleyeceksiniz?
İlkokulu burada okudum. Oradan sonra Hafik Adem Yavuz'a gittim. Okulumuz burada kapandı. Orada kütüphanede bir kitap bulduk. Arkadaşlar buldu, haber verdi. Orada okuduğumuza dair Ali diye bir bizim büyüğümüz, burayı kurucumuz. İki kardeşler. Biri Emirhan'a geliyor. Orada göçünü şey diyor. Biri de buraya geliyor. Burada Barcın köyünden burası yer alıyor. Burada kalıyor. Haca gidiyor. Haca gidince Hacı Ali diye yıllardan beri kayda geçiyor.
Yeşil minaresiyle Hacı Ali Köyü Camii. Köylünün ibadetgahı. Sesi beş vakit yankılanıyor bu dağlarda. Ve köyün mezarlığı. Oldukça eski mezar taşları görüyoruz birkaç yeni mezar arasında. Mezarlığı çevreleyen şu toprak yolsa ne kadar da manidar. Sanki her yol bir gün biter der gibi. Ve son olarak Binali Karataş abimizle sohbet edeceğiz. Abimiz 66 yaşında. Abicim, neler söyleyeceksiniz bize Hacı Ali Köyü hakkında?
Gençliğimde burada çiftçilikle uğraştık. Malcılıkla, davarcılıkla. O zaman 20-25 hane vardı. Şimdi 4 hane kaldık. Hep İstanbul'da, diğer memleketlerde yazın işte artıyor. Yazlıkçılar geliyor, zaten gidiyorlar. Yine aynen kışın 4 kişi kalıyor, 4 hane.
Köyünün eski düğünlerini anlatır mısın bize?
Kız almaya biz gidemezdik. Bizim büyüklerimiz, babalarımız gider orada isterlerdi. Ondan sonra Verdikten sonra düğün olacak dediği zaman mumcu falan gönderirdik. Köy gidecek işte kaç şeyim var sen söyle. Düğüncün geldi diyelim ki 50 kişi. O bir köye mesela Karayüne diyor ki 50 kişimiz var, misafirimiz. Bunu kaldırabilir misiniz? O da hay hay buyurun diyor. Orada hanelere hep dağıtıyorlar birer tane, ikişer tane veya öyle. Bir gün orada yatıyorduk. Oradan da gelini alıp geliyorduk. Davul, zurna, halay çekiyorlar. O eskiden cirit oynuyorlardı. Nasıl değnek. Yarış oluyordu. Yarış atı falan vardı. Adamlar oradan güleş oluyordu. Güleş yapıyorlardı. Onlar öyleydi o zaman. Çok iyiydi yani şimdiye göre. Şimdi taksiyle gidiyorsun, anca gelini alıyorsun, oradan buraya geliyorsun.
Bunlar çok güzel bilgiler Binali abi. Teşekkür ederiz. Sivas adım adım tarih. Binlerce yıldır nice insanlar gelip geçti bu kadim topraklardan. Bizi kabul ettikleri, hoş sohbetler gerçekleştirdikleri için çok teşekkür ediyoruz bu güzel köyün güzel insanlarına. Veda ediyoruz bu sarı topraklara. Bu güzel görüntüleri hapsettik gözümüze de gönlümüze de. Hoşça kal Sivas. Hoşça kal Hacı Ali Köyü.